Hadi.
Bana kaşar dedi, bana kaşar.
Gökhan'ın şarkısı.
Adam, aa bir dakika ya.
Gökhan Bey, biz sizin fanlarınızdayız. Bu şarkıyı alalım.
Evet. Tabii ki hemen söylüyorum.
Adam ders çalışıyor lan.
Hazır olun dostlar.
Ders çalışıyor adam.
Versene kartını.
Şey uzatması yok ya.
Kalsın abi ver.
Var mı sende?
Niye uzatması yok lan?
Çıkar mısınız?
Kartın uzatması yok.
Nasıl kart oluyor?
Lan şu şey var ya. Yok mu şey yok?
Ben normal kart var, olmaz mı?
Ne yoktu?
Uzatması yoktur onun.
Bende yok, bunlar yoktur ya. Ben evde ya.
Salakçık!
Hadi dostlar, siz de arkamda dans edin dermişim.
İsa'ya bak, bodyguard gibi. Çalmasan daha iyi olurdu Mami.
<laughs> Dur dur, tam çalacağım.
Kartı var ya.
Ha?
Kart çok kötü ya.
Elemana verdim işte, elemana verdim.
Versene be. Onu şuraya koysana.
Hüso'nun kıçı.
Ben salağım oğlum.
Bence bunu kapatalım. Aga şunu kapatsana ya.
Niye ya?
Sen mi çalacaksın?
Kim bu tip?
Allah razı olsun.
Sot?
Yaşıyorum her
Ozi?
Ne haber oğlum?
nefeste, ne halim varsa gördüm.
Cover.
Çok geçtim, çok yoruldum.
Hadi oğlum.
Şimdi ben de düştüm
Aa, çile attırdı, çil üstüne işte.
acılara, sokaklara ait olmaya, insanlara.
Burada filmler var, burada müzikler var.
Ah! <laughs> Çak baba çak. Evet, bugün tarih kaç?
Hadi
Bilmiyorum.
Tarih yazıyor zaten makine. <laughs>
Öyle mi?
İşte.
Tarihi sol alt köşeye bakarsanız orada yazacak.
Ben
Hazır vizelerimiz bitmişken böyle bir toplanalım dedik arkadaşlarla.
Fatih Bey'in odasındayız. Pis kokulu.
Bütün arkadaşlar toplandık.
Var mı?
Toplandık.
Kokuyu alma.
Bu Ronaldinho, tanıştırayım.
Kokuyu hissettiniz mi? Var mı bir koku?
Tabii ki.
Eto'o'nun kız kardeşi.
Eto kız kardeşi.
Tabii ki de duydunuz mu? Kokuya.
Evet, yanında bir tane sığır var çünkü.
Fatih, senin makineyi al, benimkinin süresi bitiyor.
Sokaklar sakin, geceler karabasan.